Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Parrot papağan ispinozlarımız kaç ayda renk almaya başlar? İyi beslendiği takdirde kuşlarımız 6 ayda rengini almaya başlar. Gördüğünüz gibi dişimiz üstte rengini bayağı bir almış. Erkeğimiz de parçalanmaya başladı. Muhtemelen o da bir ay içinde. Tüye girdikten sonra zaten hep bir renk değiştirirler. Bir ay içinde alacak. 6 aydan sonra renklerini aşağı yukarı alır. Bir yılda tamamen rengini alır. Tabii ki bu biraz beslenmeye bağlı. Vitaminlerini, kalsiyumlarını, probiyotiklerini, yem çeşitlerini, kumunu, taşını eksik etmezseniz ve akvaryumdaki dekor güzel olursa, onları doğada gibi hissederse, kuşlar rahat olursa gelişimleri, üretimleri çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmında yine sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardım edebilirim. Kuşlarımız gördüğünüz gibi çok sağlıklı gözüküyorlar arkadaşlar. Kuşlarımıza 6 ayda rengini almamışsa muhakkak bir eksiklik bir yerde vardır. Bunlar parçalı kuşlar. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.